Eviniz bahçeli. Şiir de sever misiniz Orhan Bey?
Sevmem mi? Yazarım hatta. Dinle bak. <clears throat> Sen bir gül, bin çiçek versin sana ellerim. Sen bir damla gözyaşı dök, dünyaları deli ederim. Sen iste, endamına bin kaside yazsın bu ihtiyar. Seninle biz mezara kadar bahtiyar.
Baba!
<laughs> Nasıl?
Telefonumu ver. Çabuk telefonumu ver.
Dur çalışıyor. Dur, dur. Oğlum ne yapıyorsun?
Bu kim lan?
Dur kapatma. Veda etseydim bari.
Ulan koyun can derdinde kasap et. Abimi arayacağım. Üf, açmıyor bak, açmıyor.
Bırak onu şimdi, bırak onu. Ne oldu anlaşma?
İkna olmadı para basmaya.
Ha tabii ben demedim mi sana? Bu ipiyle kuyuya inilmez demedim mi dedim.
Bu sefer ciddi. Bayram ölüm emrini verdi ve bu sefer şaka yapıyor gibi de durmuyordu.
Tamam oğlum sen karışma ya. Bırak ne yaparsa yapsın.
Bunun bir dayısı vardı ya Bayram'ın. Onun numarası var mı sende?
Arama boş ver. Boş ver başına ne gelirse gelsin. Sen karışma üzülme.
Bu senin öz evladın. Biraz vicdan merhamet olsun.
Ne vicdan merhameti be. Balyozu indiriyordu kafama. Beynimi patlatacaktı neredeyse. Yok bende vicdan vicdan.